Ege Denizi'nde düzensiz göçmenleri Türk karasularına geri itiyor, ölüme terk ediyor. Bu zulme rağmen Yunanistan Başbakanı Mitsotakis Türkiye'yi suçluyor.
Mitsotakis de avanesi de yalanla gün geçiriyorlar. Dürüst davranmıyorlar.
Raporlara göre Yunanistan kıyılarında iki bin yirmi yılında iki yüz doksan geri itme vakası oldu. sekiz bin sekiz yüz elli üç düzensiz göçmen ölümden döndü. yirmi dört göçmen hayatını kaybetti. Atina'nın düzensiz göçmenlere yönelik tavrı iki bin yirmi bir yılında daha da sertleşti. Kasım ayı itibarıyla dört yüz elli dört geri itme olayı yaşandı. üç bin dört yüz bir düzensiz göçmen son anda kurtarıldı, on bir kişi hayatını kaybetti. Türkiye'nin kurtardığı düzensiz göçmenler geri itme olaylarını T R T'nin hazırladığı belgeselde anlattı.
نحن المحاولة الثانية من المحاولات.
İkinci denememizde bizi botumuzdan kendi gemilerine bindirdiler. Hava çok soğuktu. on saat boyunca o soğuk havada bizi denizde dolaştırdılar. Çocuklarım ve biz çok ürkmüştük. Eşim o esnada hamileydi. Daha sonrasında bizi alıp çok küçük bir bota bindirdiler. Neredeyse boğuluyorduk.